Bir boy daha geride yedi numaralı NIRVANA. Son altı yüz metre iki boy farkla dokuz numaralı Yaparsın Oğlum önde girdi. Evet, iç kulvarda dört numaralı Line Francesco'nun gayretleri var dışında. sekiz numaralı Yamaniko iki boy kadar geride. beş numaralı Line Victory son dört yüz metreye bir boy farkla. dokuz numaralı Yaparsın Oğlum önde girdi. Dışarıdan Yamaniko, onun dışından da beş numaralı Line Victory yürüdüler son iki yüz metreye doğru. Yamaniko Line Victory arasında bir liderlik uğraşı var. Gerilerden NIRVANA da saldırıyor, dışarıdan yedi numaralı NIRVANA geliyor. beş numaralı Line Victory yakalayan yedi numaralı NIRVANA, Nirvana'ya çıkıp o da geçilmezliğini koruyor. beş numaralı Line Victory ikinci, dört numaralı Line Francesco üçüncü, sekiz numaralı Yamaniko dördüncü, iki numaralı Bold Champ de beşinci oldu. Demokrasi ve Milli Birlik Günü koşusunu yedi numaralı NIRVANA Vedat Abiş'le kazandı.